Herkese merhabalar, ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok ama çok beğeneceğiniz, çok kolay, azıcık malzemeyle yapabileceğiniz saraylara layık bir tarif vereceğim. Bu tarifin adı saray helvası. Zaten konuşmama hiç gerek kalmıyor bu görüntü. Tarifin ne kadar lezzetli olduğunun göstergesi. Sözü uzatmadan tarife geçiyorum. İlk olarak tavaya yüz yirmi beş gram tereyağını ekliyorum ve tavayı ocağın üzerine alacağım. Tereyağı iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı iyice eridi ve şimdi üzerine tam iki buçuk su bardağı un ekliyorum. Ayrıntılı malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Orta sıcaklıktaki ocakta karıştıra karıştıra böyle kaşığın arkasıyla eze eze unu kavuracağım. Ve yaklaşık dört beş dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Unu bu kadar kavurmam yeterli. Ve şimdi üzerine bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. İsteğe bağlı bir paket şekerli vanilin ekledim. Ben vanilyayı çok yakıştırıyorum. Ama eklemek isteyenler vanilya eklemeyebilirler. Ve işte bu kadar. Şimdi ben bu şekilde muffin kalıplarım vardı. Onları kullanacağım. İsteyenler normal küçük bir tepsiye tamamını döküp aynı bu şekilde kaşıkla üzerine iyice bastırarak da şekil verebilir. Kaşıkla iyice bastıra bastıra şeklini veriyorum. Tamamen hepsini hazırladım. Şimdi buzdolabında en az bir saat beklemesi için kaldırıyorum. Ve bir saat sonra tatlılarım yemeğe hazır. Servis ederken ben çikolatayla süslemek istedim. Siz isterseniz sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Kalıbından çıkardım ve çikolatayla her yerini bulayacağım. Yarısını bu şekilde yapacağım. Yarısını da sadece üzerini süsleyerek servis edeceğim.
Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izleyenler yorum bölümüne yorum bırakırlarsa ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sade olanların üzerinde bu şekilde çikolatayla süslüyorum. Tamamını süsledim. Ve şimdi buzdolabında bir beş dakika çikolatalarının donması için bekletiyorum. Servis tabağına aldım. Çok lezzetli, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Ve şimdi sizler için lezzetine de bakacağım. İç kısmını da sizlere göstereceğim. Özellikle bu tarifi deneyenlerden yorum bekliyorum mutlaka. Beğenip beğenmediğiniz adına bana yorum yazarsanız çok sevinirim. Ve işte final. Gerçekten görüntüsü kadar lezzeti de şahane. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Baba. Baba. No. No. Baba. No.